Heh.
Şimdi hesaplar sonucunda ortaya çıkacak olan derinliğe göre ve çapa göre. Bu çepler bazen seksen santim olabiliyor, hı hı.
Evet.
yüz yirmi santim olabiliyor, yüz altmış beş santim olabiliyor. Bizim heyelan kazıklarında daha belki yolu bitirmiş olduğumuz yerlerde de yüz altmış beş santim çapında ve her biri de kırk metre derinliğinde imalatlar yaptık. Buradaki şu andaki bulunduğumuz yerde yüz yirmi santim çapında ve <clears throat> on yedi metre derinliğinde bir foraj var. Evet. Bunun içerisine demir donası konulacak. Onun peşinden de beton dökülerek toplam bir temelde on altı tane kazık var. Sonra bu kazık için kazılar yapılacak ve on dörde on dört ve iki metre yüksekliğinde temel pabucu beton imalatı tamamlanacak.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Evet, kolay gelsin. Memleket neresi? Urfa. Siz de de? Diyarbakır. Diyarbakır, hoş geldiniz. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Kafaya dikkat. Hazır. Açık.